Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim İlhan ve bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber silah oyunu oynayacağız. Arkadaşlar birkaç gündür video atmıyordum. Neredeyse dört gün mü beş gündür mü ne oldu? Hmm, En son attığım video apartman videosuydu. Apartman yapıyorum videosuydu. Arkadaşlar ben şey yapmak istedim. Birazcık böyle tatil yapmak istedim. Eğer neyse arkadaşlar azıcık işte böyle tatil yapmak istedim. Bir de zaten bir yere de gitmiştik. Aslında tatil bahane şey, ben böyle işte bir yerlere gitmiştik. O yüzden neyse tatil yaptım işte. Belki ara sıra böyle tatil yapabilirim. Ama çok böyle yapmam yani. Bu kere yaptığım gibi yapmam. Böyle iki üç gün yaparım. Bu kez çok yaptım. Yani bir daha yapmam, merak etmeyin. Neyse arkadaşlar vakit kaybetmeden şu çarkı çevirelim. Videomuza başlayalım yani. Ne çıkacak? üç yüz T L güzel bence. bin T L'miz oldu. bin üç yüz. Bir de şuradaki şeyi toplayalım. Her saniye burada para geliyor. bir, iki, üç saniye değil neyse. Şimdi savaşa basıyoruz. Yani buradan hangi haritayı seçsek? Ben bunların içinden çok Shorty'yi seviyorum ama bunu seçmeyeceğim. Şunu seçeceğim. Labirent galiba. Başlayalım. Ah karnım acıdı ya. Ağrıyor daha doğrusu. Ay Yusuf Türk. Türk oyuncu. Ay bıçak. Ya ben bunu şey yapacaktım ya. Oyundan bir çıkalım. Bunu hani kendimiz ateş edebiliyoruz ya, öyle yapacağım. Yok o, bakın. Nerede bilmiyorum. Arkadaşlar bir dakika azıcık.
Oo. Arkadaşlar tamam geldim. Arkadaşlar şimdi hemen şeye gidelim. Gene maça başlayalım. Da ben şeyi yapamadım ki daha ya. Hmm. Nasıl olacak? Neyse. Başlamadan önce olan arkadaşlar ilk önce silahlara girelim. Girelim. Silah alsak mı, param var mı ki? Yok. Yükseltelim. Bir kere daha. Upgrade. Şimdi tamam. Neyse boş verin arkadaşlar. Savaşa, savaşmaya gidiyorum. Bunu onu seçmiştik. Ve giriyoruz. Cın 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 cın. Arkada da bir şarkı var böyle güzel. Tamam. Türk yok. Amerikan var. Amerika. Tarıyorum. Ne yapıyor bunlar? Ha. Tamam. Şimdi başladı oyun. Biri geliyordu arkamdan gördüm. Ya bu bendenmiş ya. Tarayın. Biri vurdu. Tarayın. Aha öldüm. Aha.
Um, şimdi bak tam karşımızda. Hayır. Aa, düştüm. Tarıyorlar beni. Ya oradaymış. Oha, A V M. A V P. Cana bastım. Canım doldu. Aga be. Nerede? Buradayım. Ne vurdum? Bir kill almışım. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun, tamam mı? Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Ay. İz... Zırh. Oh. İz... İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay diyeceğim. Ama demeden önce arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Şey, şey birkaç gün yoktum ya, onun şerefine abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay demeyin. Arkadaşlar sizi çok seviyorum ve bay bay.